Selamlar dostlar. Ben normalde bu tarz içerikler, en azından bu tarz oyunların içeriklerini yapan bir insan değilim ama öncelikle hepinize selamlar. Ben bu videoyu sabah saatlerinde çekiyorum. Hepinize benim saatimden günaydınlar. Bugün CS2'de nasıl yani daha iyi bir şekilde Elo kasılabilir? Ben bunu analizlerime göre dayanarak size şey yapacağım. Uzun zamandır CS oynamayan bir insanım. CSGO'dan sonra CS2'ye hiç girmedim. Girdiğimde de hep Faceit oynadım. Faceit'te de şu an 6-7 level bandında takılmacadayım. Normalde Premier hiç oynamıyorum. Ama siz Premier'den hem kasamı düşüreyim. Bu haftalık drop kafası kasamı düşüreyim. Hem de rank olacaksa abi buradan kasayım kafasıysanız birkaç tane öğütümsü tarz olarak size şey vereceğim, bilgi vereceğim. Şimdi şöyle: benim gözlemime göre ben bu oyunu bayağı bir süredir oynuyorum. Bu benim ilk hesabım da değil. 5 yıllık rozetim var ama ben bu oyunu 2018 2017 olması lazım. İlk o zamanlar yani 7-8 yıldır oynayan bir oyuncuyum. CS2'ye geçtiğinden beri pek oynama fırsatım olmuyor ama 7-8 yıllık bir oyuncusuyum. Benim gözlemlerime göre bu oyuna en önemli takımınızın iyi gelme faktörü şu. Saatler, oyuna giriş saatleriniz. Yani şimdi şöyle, benim yaptığım analizlere göre ve YouTube'da izlediğim birkaç videoya göre Rus dediğimiz takım var. Bu tabii bu racizm veya ırkçılık olarak değil tabii ki ama genellikle bu oyundaki Ruslar daha toksik, daha win amaçlı değil de yani şey yani flame üstüne kurulu bir oyun düzeni var bu oyundaki Rusların maalesef. Ben gece girdiğimde genellikle beni Viyana veya Alman serverlarına atıyor. Bu serverlarda genellikle Rus oyunculara ben rastlamıyorum. Yani en azından gece 3'ten sonra 2'den sonra girdiğinizde veya şöyle bir hatta saat aralığı da vereyim, 12 ile 3 arası diyeyim. Yani akşam 12 gece 3 arası ben bu tip oyunculara daha çok rastlamıyorum. Milletin amacı daha çok abi oyun kazanalım kafası oluyor. Yani girelim takılalım değil de. Yani bu saatte bu oyuna giriyoruz. Zaten GMT'miz artı 3 bizim. Yani şöyle söyleyeyim. Diğer ülkelere nazaran 3 saat daha ilerideyiz. Ruslarınki de artı 2 olması lazım. Yani pek benzer bir zaman algımız var Ruslarla. O yüzden bu saatlerde dediğim saatlerde girenlerin hepsinin amacı oyun kazanmak oluyor. İkinci vereceğim şey bence daha değerli.
Abi şöyle, bir haftada 100 maç atıp 70'ini winlemektense bir haftada 3 maç atıp ikisini winlemek sizin şöyle söyleyeyim çok çok daha fazla elonuzu şey yapıyor, yükseltiyor ve daha iyi yapıyor. Bu iki tip, ben şu an 10K'yım. İlk 10 maçımı attım. İlk 10 maçımda hiç umursamadım. Haftalık drop alırım belki falan filan. İşte bu diğer ödül havuzundan belki CSGO kasası, işte CS kasası diye bir kasa var 60 dolarlık. Belki ondan düşer falan diye ilk 10 maçımı atmıştım ben burada level kasmak amacıyla. Ama sizin gerçekten bir Premier'de rank kasayım gibi bir amacınız varsa dediğim tipleri deneyin. Hile gelme gibi bir ekstra ihtimali bunun şeyine koymuyorum. Ya gece hile her saat gelebilir moruk. Yani onun bir şeyi yok. Nasıl anlatayım? Zamanı şeyi yok. Yani orospu çocuğu kaçar mı? Öyle bir ortam diyeyim ben size. Ama siz dediğimi yaparsanız elonuzun yükseldiğini hissedeceksinizdir dostlar. Ben de bir maçımı atayım. Size izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz, beğenmediyseniz beğenmediğinizi belirtebilirsiniz. Abone olursanız müteşekkir olurum. Öpüyorum. İyi eğlenceler, iyi günler diliyorum. Üniversite sınavına giren dostlarım, <laughs> umarım sınavınız iyi geçmiştir diyorum. İyi günler.